Günümüzde maalesef birçok genç uyuşturucu batağında ve uyuşturucu karşısında kanunla yargılanma safhasına gelmekte. Öncelikle bu videoyu çekme amacımız, uyuşturucu bağımlısı arkadaşlarımız var ise lütfen bu kötü madde alışkanlığından vazgeçsinler ve bunu bıraksınlar. Çünkü ciddi anlamda kanunlar karşısında mağdur olabilirsiniz. Ne demek istiyoruz? Şöyle ki diyelim uyuşturucu kullanırken bir anda polis taramasına takıldınız ve polis tarafından aranıyorsunuz. O an belki üzerinizde çok az sadece kullanmak için bulundurduğunuz uyuşturucu sizin hayatınızı karartmaya vesile olabilir. Zaten büyük bir bataklık içindesiniz ama hayatınızın geri kalanını bir hapishanede, bir kodeste yaşama ihtimaliniz olabilir. Peki biz bu durum karşısında ne yapacağız? Hemen olayı canlandıralım. Bir polis ekibinin sizi bir anda yakaladığını ve o anda üzerinizde uyuşturucu madde bulundurduğunuzu düşünelim. Öncelikle polis soracak size. Bu nedir? Siz de bana ait olmadığını ya da kendinize ait olmadığınızı veya inkar yoluna gittiniz. Sonrasında polis o üzerinizde madde çıkacağı için alacak sizi gözaltına, hemen karakola getirecek. Sonra karakolda size ifade aldırtacak. O ifade sırasında eğer avukatınızı talep ederseniz çağırdığınız takdirde polis avukatlarınıza bildirmekle yükümlü. Hemen avukatlarınız oraya gelir. Şimdi sizin o safhada vereceğiniz ifade çok önemli. Bizim uygulamada en çok karşılaştığımız olaylar, ben uyuşturucuyu şundan aldım, şu bana sattı, şudan dolayı ben kullanıyorum şeklinde. Şimdi uyuşturucu kullanma suçu ile uyuşturucu ticaret suçu arasında ciddi bir fark var. Uyuşturucu kullanma suçunda genelde savcılığın takdiri şudur. Size adli kontrol verir, sizi hastaneye sevk eder, kan testi yaptırır, akabinde de adli kontrol verir. Veyahut da cezanızı erteler. Cezanızı ertelediği sırasında da verdiği adli kontrol de sizi AMATEM'e sevktir veyahut da sizin bu kötü madde alışkanlığınızı bırakması için seminer tarzı eğitimlerdir. Ama sizin vereceğiniz hatalı ifade kimilerinin başını yakabilir. Yani ifadede uyuşturucuyu şundan aldım, şu bana parayla sattı veya ben şuna parayla sattım şeklinde bir ibare kullanırsanız suç tipi değiştir ve uyuşturucu ticareti haline gelir. Siz de o ticaret içerisinde bir parça olursunuz. Yani uyuşturucu taciri olursunuz. Bundan sonraki hayatınız cezaevinde sürer ve ciddi anlamda mağdur olursunuz.
Dediğim gibi siz basit bir uyuşturucu kullanıcısıyken birdenbire bir uyuşturucu ticareti yapan büyük bir suçluya dönüşebilirsiniz. Tabii yine altını çiziyorum. Başta kullandığım basit ifadesi uyuşturucu kullananını masum kılmaz. Ama bu kötü madde alışkanlığınızı bırakır ve hayatınızı daha düzgün idame ettirirseniz bu tür şeylerle karşılaşmazsınız. Yani ez cümle uyuşturucuyu bırakın çünkü o sizin hayatınızı karartabilir.